Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tarık. Evet. Kibble modunu yükledim. Bakalım abi. Ben yine metal falan bir şeyler istiyor. Onu hallettim. Metal, çimento harcı. Bakalım yapıyor abi. Kaç tane yapmış şu an? 16 tane yapmış. 16 fazla. O zaman birkaç tane de bundan yapsın. Kaç tane yapsın abi? Bir 16 da bundan yapsın o zaman. Ops. 100 tane de bundan yapsın. Çözüm, çözüm, çözüm. Rex. Bu iş senin var. Guit. Sal. Aslında bize şey lazım. Bu ne abi? Roros. Çok fazla istiyorsun. Yiyen. Kuş nerede aga benim kuş? Bize bir tane şey lazım. Alfa lazım abi. Bize alfa lazım ama şunu da öğrenelim de. Birkaç mod yükledim de gene hata verdi abi. O yüzden modu kaldırdım. Spine Pole'un bir modu var. Onu yüklemiştim. Onda da bir hata oldu abi. Anlamadım. Güzel mod aslında ama tam bu haritaya giderdi. Ya bu haritada alfa yok aga. Bu alfalar nerede lan?
Tetori. Teterin teterin. Biraz da şu dağlara gidelim. Dağlarda vardır aga. Genelde spam hep dağlarda oluyor ya. Çöl modunda mesela buldum abi bir tane. Bunu evcilleştirebilir miyiz? Kaçmıyorsun değil mi lan? Level almış. Güzel abi. Bu iş salın. Bu Bronto Rex. Şeyin yok mu abi? Bunlar alpalar olur mu acaba? Bunlar neymiş abi? Değişik. Şunlardan birer tane yapayım ya. Harbi diyorum, merak ettim. Merakıma yenildim aga. Bunlardan yap bakayım sen mi? O değil de. Onun şeyi niye yok abi? Bir bakayım lan.
Uf. Hiç iyi olmadı abi. Hayvanı da çektik buraya. Oha. Oha yavrum oha. Bu Bronto'ymuş abi. Dur dur. Gitme yiyen, gitme gitme. Seraya bir gidelim abi. Unutuyoruz her seferinde. Olmuyor olmuyor olmuyor. Pronto. Hangisi abi bunun? Bu. Bir 3 tane yapalım. Bunları da alalım. Bunlar neymiş? Yiyebiliyoruz mu? Yiyoruz. Oo, güzel de can dolduruyor. Başta yok, geç fazla doldurmuyor. Güzel dolduruyor dedik ama. Boş. Ben seradan kurtarayım abi. Uf. Can gitti aga. Nereye gittiydi o? Aşağı beri düştü ama. O buradaymış aga. Sen burada bekle koç. Koç yiğit. Dost. Uf. Al bakayım. Şikitap. Sal beni, sal beni, sal beni. Fena uçuyor abi bunlar. Sen alfa değilsin değil mi lan? Nereye gitti lan o? Senin ayarın bozulmuş yiyelim. Kaç git. Delirtmeyin lan beni. Bu ne? Uy, Arganistmiş ha. Ben de başka bir şey zannettim. Bombom ya lan.
Bunlar bayağı direniyor ya. Bunlar bayağı direniyor abi. Açlığa direniyorlar. Karakter çok çabuk açıklıyor ya. Öyle böyle değil abi. Güzel abi, demleniyor. Alfaların gücü adına. Haydi yiğidim. Uyan artık be. Uyan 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 uyan. Uyan güzel, aç gözünü. Koçum, şarkı söylememi mi bekliyordum? Yiğidim. Senin elini yapacağız yalnız abi. Şunu şekle bak be. Üf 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 üf. Yakışıklı. Dağların efendisisin. Güzel abi. Bunu bir seraya göndersem. Geç gerek yok. Ben buna ver abi şundan bir tane. Koçum benim ya. Bu seradakini alıp dışarı atmak lazım abi. Teleportu. İçinde ışınlanacağım büyük bir ihtimal dedim mi? Bukta kalmayaydım iyiydi. Aynen. Güzeldi abi. O zaman direkt uf. Bunun elini yapayım abi. Gel bakayım Sebastian. Ölmedin değil mi lan? Ölme ha koçum. Bunun eğrini yapabiliyoruz mu abi?
Öğrendik mi bunun neyini biz? Stego değil değil mi bu? Bir dakika abi, onun ismi neydi? Hatta gel Alfacığım. Seni evime alayım. Gel bakayım buraya. Senin ismin ne abi? Alfa. Bir dakika. Öğrendik mi aga biz onu? Değişik değişik sesler geliyor. Nereden geliyor abi bu? Çözemedim ya. Beni takip etme. Beni takip etme. Sebastian. Sana yer yapacağız. Bir dur. Öğrenmişiz abi. Hatta yapabiliyoruz. Güzel. Senelik mi craft yapıyorsun yeğenim? Haydi be. Güzel. Güzel abi. Bu yakışıklıyı hallettik. Yalnız Potion modu yükledim. Bu gene bug'ta mı kaldı abi? Bu bug'ta mı kaldı lan? Yapacağız, yapacağız, yapacağız ama bunlar hala bug'ta abi. Galiba modu yüklemeyi unuttum. Ya da yükledim ama nereye yükledim? Craftit'i yok mu abi bunun? Ben bakıyorum ama göremedim. Nerede abi? Yok.
Ya da sıralamada altta olduğu için çalışmıyor da olabilir. Büyük bir ihtimal o yüzden abi. Aynen. Büyük bir ihtimal o yüzden. O yüzden onun şeyini değiştirmek lazım, sırasını. Onu video dışı halledeyim ben. Peki bir saniye ya, üstümde benim potlar olacak da şurada. Basalım abi bunu. Sebastian. Güzel abi, 95 level aldı. Birazcık daha hız verelim. 160 yeter abi. Yakışıklı. Dım dı dım dı dım. Bir gezinti yapalım abi. Evcilleştirip atmayalım bir köşeye. Bir serinleyelim. Ondan sonra yola devam. Sen ne yapıyorsun lan? Bunu gezintiyi açtım, dolanıyor. O hayvanlar nerede aga? Harbi diyorum. Modlarda sıkıntım var. Benim yüklediğim modda mı sıkıntı var? Çözemedim abi. Koltukta bir şey yok. C'sinde bir şey var mı? Yok. X'inde bir şey yok. V'sinde bir şey yok. CTRL'sinde bir şey yok. Sen ne yapıyorsun aga? Sadece bu hareket mi var yani? Sen nasıl alfasın lan? Senden beklentim çoktu. Uçarken falan şöyle bir Osmanlı tokatı vursam fena olmazdı yani. Ne yapıyorsun lan? Çakal. Bak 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 bak, kankanızı kurtarmaya mı geldiniz? Ups. Yerim seni. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Uf.
Sakin ol şampiyon, artık yürüyebilirsin yani. Gideceksin mi? Gitmeyeceksen söyle bileyim yani. Kırbaçlayayım seni. Oo. Kaç level? Kaç level? Bir dakika. Yedim mi lan? İyi iyi. Afiyet olsun. Umarım leveli yüksektir abi. Lan! Bırak lan hayvanı. 20 level abi. Değmez. Çok düşük be. Abi orada bizimkilerinden bir şey mi saldırıyorlar? Orada ne var? Oo, golemle Dodorex. Kovalamaca başlamış abi orada. Şu evcilleşsin. Bizim Yiğido hepsini yedi. Koçum. Bunu şeye gönderelim abi. Alfaları ayrı bir yere koymak lazım. Bunu diğer eve gönderelim biz. Alfaları oraya atalım. Uyanırsa şununla biraz gezintiye çıkacağız. Of. Abi ne oluyor lan orada? Bunu var ya evcilleştirsek mi aga? Şu bir uyanırsa. Abi geliyor. Gelme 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 gelme. Vallahi gelme bak. Vururum ha. Bunu Vice mı diyecektim. Uyandı artık. İş işten geçti abi. Oo, tek attım. Güzel abi. Güzel abi. Güzel abi. Sen bir gel bakayım lan Sebastian. Dur bakayım bunu istiyor abi Kibble. Dakikamız kaç abi? 20 dakika olmuş. O zaman bunu diğer bölüm evcilleştirelim arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.